Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çakma Pro oyuncu. Nasılsınız? Umarım nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Evet, karakterimiz nasıl? Tabii ki de sizin sayenizde. Öptüm. Her neyse. Ama karakteri de sizi öptüm. Ee, evet. Bugün Free Fire oynayacağız. Al sana. Umarım iyi bir şey olur. Evet. Uçağımızda sakin sakin ilerliyorduk. Başımıza neler geleceğini bilmiyorduk. Ve atlamak gerektiğinde atlıyorduk. Ama ondan önce bir bakalım başka kimse iniyor mu? Ya niye buraya indin? Oo, çarşı karıştı. Herkes indi. Yemin ediyorum var ya, haritaya bakın. Kırmızı kırmızı oklar geliyor. Bir bak çabuk. Bir göz at. Ha, tabii ki de ilk girdiğimiz yerden silah maalesef çıkmıyor. Neden olduğunu ne siz sorun ne ben sorayım. Adamlar lootladılar. Her şeyi son seviye yaptılar. Biz daha silah bulamadık ya. Bu evler sanki bir yerden aklıma geliyor ama. Otur. Silah yok. Evet. İkinci evden silah gelmemesi açıkçası biraz beni üzdü diyebilirim. Neyse arkadaşlar. En son Free Fire oynadığımızı hatırlıyor musunuz? Lob. Kime sıkıyorsun birader ya? Arkamda dolu adam var. Yapacaktık. Et we. Sıkmayın abi, sıkmayın. Hı. What? O neydi? Abi bir dakika abi. Loot yapayım sonra gelin adam gibi olsun. Silahsıza mermi sıkmayın abi. Günahtır, yazıktır. O gün ben de sıkıyordum. Şimdi gelin abi. Gelin. Şimdi ne oldu? He? Adamlarınız mı bitti?
Ha, buldum seni. Drop geliyor. Yo, araba. Burası dolu adam kaynıyor abi. Kime sıkıyorsun sen? Köylü nereye? Bir adam daha var. Otur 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 otur. Ben niye buraya geldim? Ne ara buraya geldim? Hiçbir şey bilmiyorum ha. Keşke buraya atlamasaydım. Görüyor musunuz? Sesim bile çıkmıyor. Oha. Buraya mı geldin? Nereye gittin? Mecbur bunu lootlamam gerek.
Kaç. Alan geliyor. Abi orada takıldık böyle. Arkamızı falan kontrol edelim. Tamam, sakin. Gidebiliriz. Ay Free Fire güzel ya. Aha adam. Bu değil bu. Nereye gitti o? Kaçtı ya. Evet. Devam edelim. Drop inmiş, güzel. Aha adam var. Aşağıda mısın ha? Aha son on kişi hayatta. Nereden sıktın? Free Fire'da tek şunu hiç sevmiyorum. Adamlar sıkınca adamları göremiyorum. Evet, yanında gördüm. Al abi. Mecbur Uzi ile dolaşacağım. Başka silah mı? Lo, lo, lo. Gördüm gördüm gördüm. Ama motor geliyor şimdi de. Yalı çapkını tarafından mı? Birazcık zor evet. Kabul ediyorum. Ee, neyse devam edelim. Bir el daha oynayalım. Sonra da videomuzu son. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Neyse. Şimdi arkadaşlar ee, aynı yere tekrar atlayacağız. Bir bakalım bu sefer inşallah kazanacağız. Kazanamazsak da yapacak bir şey yok. Ya Şerru ya Meru. Ya öyle ya böyle. Evet. Evet. Oo, bu harita daha güzel. Ee, kesinlikle bu harita daha güzel. Önceki harita hiç güzel değildi ya. Değişik bir haritaydı. Neyse buraya atlayalım. Buraya bir atlayalım. Bir şu göz, gözetleyelim şuraları, adamlar var mı? Adam bir tanesi indi. Oo, çarşı karıştı yine. Bu sefer kesin çabuk öleceğiz. Eğilelim. Ama neden bilmiyorum ama eğilince, hızlı koşuya gidince eğilmiyor. Direkt kalkıyor tekrar. Bu evler de güzelmiş ha. Oh, tamam. Bizon geldi, iyi. Devam edelim. Araba var. Bence arabaya binelim bir. Ay. Bin girdim ya, yani sür sür. Yanlış tuşa bastım. Evet. Çok iyi. Şöyle bir manevra. Niye böyle çıkıntılı yerlerde çırık çırık ses çıkıyor arkadaşlar bilmiyorum ama şunu ezebilirsem çok iyi olur. Ben genelde zaten sırf eze yanımdan geçiyor. La çakıldık ya. Adamlar şimdi öldürecek ya bizi. Neyse ilerleyelim. Yine çakıldık. Büyük bir başarı bu. Bir, gerçekten de büyük bir başarı.
Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir böyle de bir gidek. Hadi gidek. Neyse. Aa, adamlar var, adamlar var. İki adam var arkadaşlar. Yani oraya da çakılmamız birazcık kötü oldu ama of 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 of. Kurtulmamamız an meselesi. Çarpalım, çarpalım hadi. Oğlum gitsene lan, git. Hadi git araba lan oğlum, gitsene lan araba. Arkadaşlar bu arabayı hiç sevmedim ha. Dakika bir bir yerlere çakılıyor. Ve ben veya ben sürmeyi bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet, arabadan inek bir bakak çarşıya. Şş, köylü ne satıyorsun lan? Mermi mi? Tamam. Kaça? Oo, on almaz çok fazla değil mi ya? Size bir şey göstereyim mi arkadaşlar? Şimdi ilk önce var ya, buradan gidiyoruz, tamam mı? Sonra bir dakika adam, abi dur, bir dakika dur adam. Adam bey durur musunuz? Adam bey durun. Buna basıyoruz ve kaçıyoruz. İptale bastığımızda zaten geri bırakıyor bizi. Neyse. Bir kit kullanalım bir tane. Ama koşarken olmuyor. Keşke arabadayken kullansaydık. Kimse de yok ki buralar ya. Hep her yer ıssız. yirmi sekiz kişi kalmış ve bizim sıfır leşimiz var. Bu drop. İyi, güzel drop. Birazcık daha da bekleyelim. Daha güzel şeyler. Birazcık daha da beklesek aşırı güzel şeyler verecek bize. Ama alan geliyor. Araba geliyor. Arabamız da var. Tamam, alan gelince arabaya binerek kurtulabiliriz. O yüzden sıkıntı yok, bekleyebiliriz. Aha, alan geldi. Koş arabaya binek. Hadi koş kız koş.
Arabadan çekil, önümden çekil. on sekiz kişi kalmış arkadaşlar. Şimdi birazcık güzel kullanacağım. Neden derseniz bu araba güzel çünkü. Evet, işte bu. İşte bu çakma pro oyuncu böylesinde yapar ve adama çarpar gider. Adam çarpılır, ne olduğunu şaşırır. Aa. Adam var, adam var, adam var. Sadece birleşimiz tek mi var? Ya kurşun yiyoruz. Çok pis kurşun yiyoruz. Oh, oh, haritaya bakın, haritaya bakın. Çarşı karışmış. Kit, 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 hemen kit. Uf. Ne oluyor la? Kurşun sıyırdı. Uf. Sık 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 sık. İki olduk. Tamam, güzel. İkileşimiz var. İkileş cepte abi. Biliyorsunuz diğer videoda Lodge oynamıştık. Çok iyiydi bence. Ya niye yemiyorlar lan bunlar? İki değil üç oldu. Evet. Adamla, adamları pusuya çekiyoruz ya. Bekliyoruz, onlar geliyor, biz sıkıyoruz. Bu Free Fire oyuncuları birazcık geri zekalı mı acaba? Kurşun yiyorlar, hala da ilerlemiyorlar. Bizon alak. Kimse yok. Önümüzde birisi var. Önümüzde birisi var. Hani nerede görmedim ki ben. Son beş kişi kaldı. Bu sefer birinci olur muyuz? Birinci olur muyuz? Olamadık. Ağaç kakan tarafından öldürüldük. Ağaç kakan bizi öldürdü. Ağaç, bu, bu terbiyesiz çocuk bizi öldürdü. Neyse arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.